Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kıymalı, pırasalı, nefis bir Arnavut böreği hazırlıyoruz. Çıtır çıtır, lezzetli, güzel bir Arnavut böreği olacak. Hemen hazırlamaya başlayalım. İlk önce böreğin hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için yoğurma kabına yedi su bardağı un koyuyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tepeleme tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı bakın sirke kullanıyorum. Onu ilave ediyorum. Ortasını açıp yavaş yavaş suyunu ilave ederek yoğurmaya geçiyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı hamuru için yeterli geliyor. Unu hangi bardak ile ölçtüyseniz suyunu da aynı bardak ile ölçmenizi öneririm. Bardak ölçüsü olarak da klasik su bardağı kullanıyorum. Yani iki yüz milimlik bardak. Suyunu ilave ederek yoğuruyorum. Sirke normalde Arnavut böreğine konulmuyor. Ben biraz daha çıtırlık vermesi için bir yemek kaşığı kadar ekledim. Arzu ederseniz ilave etmek zorunda değilsiniz. iki buçuk su bardağı su ile yedi su bardağı unu yoğuruyorum. Bir miktar yoğurduktan sonra hamuru tezgaha çıkartıyorum. Bakın tezgahta yoğurmak daha güzel oluyor. Eğer ki mutfak şefiniz var ise kullanabilirsiniz. Ben olmayanlar var. Bunun için herkesin rahatlık ile görebilmesi için kıvamını direkt elim ile yoğurarak hazırlıyorum. Tamamen toparlanıncaya kadar bakın bütün hamur kendine gelinceye kadar yoğuruyorum. Bir beş on dakika güzelce yoğurmak gerekiyor bu tür tariflerde. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız da o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamuru tamamen özleşip toparlanıncaya kadar yoğurdum. Şimdi artık ilk önce ortadan kesiyorum. Bezelere bölüyorum. Daha sonra bakın bir parçayı silindir şeklinde hazırlayıp bölüyorum. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde diyebilirim. Toplamda yirmi dört adet beze hazırlıyorum. Dıştan içe katlayarak yuvarlıyorum. on iki birinden on iki birinden yirmi dört beze yapıyoruz. Bezeleri hazırladıktan sonra un serpmiş olduğum tepsilerime koyuyorum. Toplam yirmi dört beze olarak hazırlıyoruz. on iki bir, on iki bir olacak şekilde. Şimdi birer poşet içine bakın ayrı ayrı geçiriyorum. Hava almadan bu şekilde bir saat dinlendiriyorum.
Hamur dinlenirken iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için bir kilogram pırasa kullanıyorum. Pırasaların uç kısımlarını alıyorum. Ortadan kesip ince doğruyorum. Kök kısmı eğer ki çok kalın değil ise ortadan kesmeden direkt halka halka doğrayarak da hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bütün pırasaları doğrayıp hazırlıyorum. Pırasaları doğradıktan sonra su doldurmuş olduğum kabın içine koyuyorum. Bu şekilde bol suyun içinde güzelce yıkıyoruz ve suyunu süzdürüyoruz. Güzelce yıkayıp pırasaların suyunu süzdürüyorum ve pırasayı iç harcını hazırlama işlemine geçiyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağı tavaya koyuyorum. Yağı koyduktan sonra üç yüz gram kıymayı tavaya ekliyorum. Kıyma dağılıp tane tane oluncaya kadar kavuruyorum. Kıyma tamamen dağılıncaya kadar kavruldu. Üzerine bir adet rendelenmiş havuç ekliyorum. bir iki dakika havuç ile birlikte kavuruyorum. Havuçlar da yağ rengini verdi. bir iki dakika kavruldu. Şimdi üzerine yıkayıp suyunu süzdürdüğüm bakın pırasalarımı ekliyorum. bir kilogram pırasadan hazırlıyoruz. Piştiğinde hacmi küçülüyor. Lütfen gözünüze çok gözükmesin. Pırasayı ekledikten sonra karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Diriliğini kaybedip hacmi küçülüp böyle yumuşayıncaya kadar kavuruyorum.
Pırasaların hacmi küçülmeye başladı. Bakın görüyorsunuz, kendi pırasa su bırakıyor ve bu suyunu çekinceye kadar pişirmemiz gerekiyor. Hamurumuzu sulandırmasın, yumuşatmasın. İçinde dağılmayan pırasa var ise bu aşamada dağılacak ve pişecektir. Bakın güzelce suyunu çekerek pişsin. Artık baharatlarını ilave ediyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Baharatlar tabii ki sizlere kalmış, damak zevkinize. Ben kullanmış olduğum malzemeleri sizler ile paylaşıyorum. Ve baharatını ekledikten sonra da bir iki dakika kavuruyorum ve artık tamamen suyunu da çekti. Çok güzel bir iç harcı hazırladık. Şimdi artık hazır. Bezelerin arasını yağlamak için yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağını bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Dinlenen bezelerden artık açma işlemine geçiyorum. Bir tane alıp altına ve üzerine un serpiyorum. Bir miktar bastırarak inceltiyorum. Merdane yardımı ile açıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli gelecektir. İlk on ikili grubu bu şekilde açıp hazırlıyorum. Bunu kenara alıyorum ve bir diğerini alıp açıyorum. on iki adet bezeyi açıp hazır hale getiriyorum. Evet, on iki adet bezeyi açtıktan sonra hemen bakın bir tane alıyorum. Yine un serptiğim tezgah tepsime bezeyi koyup üzerini yağlıyorum. Yağsız kısım kalmasın bu aşamada. Çok fazla dışarıda taşırmadan her tarafını yağlıyorum. Üzerine bir diğerini koyup yağlıyorum. Bu şekilde üst üste aralarını yağlayıp koyuyorum. on iki adeti hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi on iki adet yağlayıp hazırladım. En üsttekine yağ sürmüyorum. Bu şekilde tekrar bir poşet içine geçiriyorum.
Bu şekilde on dakika dinlenmesi yeterli. Biz diğer on ikili grup hazırlanıncaya kadar dinlendi. Bakın diğer on ikiliyi de hazırladım. Bunu da yine aynı şekilde poşet ile kapatıyorum. Hava almadan on dakika dinlendiriyorum. İlk hazırlamış olduğumuz on dakika dinlendi. Tezgahıma un serpiyorum alt kısmının yapışmaması için. on dakika dinlendiğinde bakın arasındaki yağ da donmuş oluyor. Şimdi üzerine de bir miktar bak un serpiyorum. Elim ile bastırarak bir miktar inceltiyorum. Altını çeviriyorum, tekrar bastırıyorum. Bastırarak bir miktar büyütüp yapışmasını sağladıktan sonra merdane yardımı ile açıp inceltiyorum. Tepsi boyutunca açmamız yeterli bu aşamada. Alt üst yapmanızda hiçbir sakınca yok. Alt üst yaparak açıp hazırlayalım. Yaklaşık kırk santim çapında diyebilirim. Açıp hazırladım. Şimdi bunu alıyorum. kırk santimlik yağlanmış olduğum tepsiye açmış olduğum ilk on ikili grubu yerleştiriyorum. Yerleştirirken bakın hafif kenarlarına gelmesine özen gösteriyorum. Böyle tepsiye koyduğumuzda biraz kendini toparlıyor fakat çekiştirdiğimizde yine genişliyor. Bu şekilde tepsimize koyup düzelttikten sonra hazırlamış olduğum pırasalı harcımı koyuyorum. Bol iç harçlı bir börek yapıyoruz arkadaşlar, bakın. Üzerine eşit bir şekilde harcı yayıyorum. İç harcını üzerine koyup yaydım. Bütün iç harcını koyup hazırladıktan sonra diğer on ikili grubu da açıp üzerine yerleştiriyorum. Kenar kısımlarına bastırıyorum ve yapışmasını sağlıyorum. Üzerine bastırıp kenarlarını yapıştırdıktan sonra ortasına bir tabak yapı yerleştiriyorum ve tabağın etrafından yuvarlak kesiyorum. Kestikten sonra kenarlarından da dilimleyerek üçgenler elde ediyorum. Ortadaki tabağı çıkartıyorum. Buraya da kesik atıyorum. İçini güzel pişirmesi için. Arasına sürmüş olduğum artan yağdan fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum.
Her tarafına bu yağdan sürüp yağlıyorum. Her tarafını yağladıktan sonra önceden ısınmış alt üst ayar yüz doksan derece fırında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Artık börek fırına gitmeye hazır. Güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, böreğimiz fırından çıktı. Nar gibi kızardı. Çok güzel kızarıncaya kadar pişirdik. Artık afiyetle yemeye hazır. Kesmiş olduğumuz yerlerden tekrar keserek servis yapabiliriz. Çıtır çıtır nefis bir börek oldu. Katları ayrılan, çıtırtısı duyulan harika bir börek. Hemen bir taneyi alıyorum ve sizler için küçük bir doku testi yapıyorum. İlk önce katlarını, iç kıvamını gösteriyorum. Daha sonra bakın bir taneyi şöyle bölmek istiyorum. Pırasalı, kıymalı nefis bir Arnavut böreği hazırladık bugün sizlerle birlikte. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.